Ey Rumi, tekrar söyler misin, neydi o?
Kendini okyanusta bir damla sanma. Bir damlanın içinde kocaman bir okyanussun sen. Düşünsene, bir karınca bir damla suya düşüyor ve Nuh tufanı çıktı sanıyor. Eyvah diye feryat ediyor. Tüm dünyayı sular kaplayacak, kaçın. Ama evlat, hala sayısızca damlan daha var. Umudunu kaybetme. Dünyamız ne kadarsa gücümüz de odur. Dünyaları damladan ibaret görenler damlayı okyanus zanneder. Kendi dar çevresinden öteyi göremeyenler kısır döngüden çıkamaz. Kendin insan kendini küçücük ve çaresiz görse de içinde koca bir alem taşır. Dar bakış açılarıyla sınırlanma. Damlayı okyanus sanma. Umut, bakış açısı ve içsel güç insanın gerçek sınırlarını belirler.